Evet arkadaşlar. Yine bir İstanbul akşamı. Yine eve dönüyoruz. Bugünkü konumuz yeni taktırdığımız lastiklerimiz arkadaşlar. Yaklaşık dört yüz beş yüz kilometre oldu. Yani bir video çekmek istedim. İsteyen arkadaşlar da var. Arkadaşlar, Anlas'tan sonra tutuş anlamında Anlas'ın son dönemlerine nazaran gerçekten güzel tutan bir lastik. Lastikler gerçekten güzel tutuyor. Özellikle kuru zeminde çok fazla deneme fırsatım oldu. Kuru zeminde çok fazla iyi tutuyor. Islak zeminde de ıslak zeminde de abartısız söylüyorum. Teşekkür ederim. A B S bile devreye girmedi arkadaşlar. Bakın ıslak zeminde ani frenleme yaptım. A B S devreye girmeden lastikler şak diye durdu. Anlas'ı ilk aldığım dönemlerdeki gibi ki Anlas biliyorsunuz kış lastiği, yumuşak bir lastik, çabuk bir tutan bir lastik ama kış için yapılmış bir lastik. Yani şöyle bir kıyaslama tabii yapma imkanım yok. Anlas soğuk havalarda bile ilk etaplarda çok çok iyi tutuyordu. Hiç kaydırma yapmıyordu. Bu lastikler çok soğuk havalarda nasıl performans gösterir onu bilemiyorum. Çünkü havalar şu anda sıcak. Sıcak havada ıslak zemin denemesinde gayet başarılı. Ama soğuk havada neler yapar onu tabii ki bilemiyorum. Onu kışın denemek lazım arkadaşlar. Kış kullanımım olmadı bu lastikle ilgili. Yani ilk beş yüz kilometremde lastikler gerçekten başarılı. Bir özelliği daha var lastiklerin. Hiç ses yok. Yani Anlas gerçekten sesli ses yapan bir lastik. Aldığımda, ilk aldığımda çok şaşırmıştım. Resmen motordan vuuu diye bir ses geliyordu. Ama bu lastikler gerçekten başarılı lastikler. Hani frenleme gerçekten başarılı. Bakın şurada ışıklarda eğer şey yaparsa biraz hızlı gireyim. Bakın ışıklarda bir frenleme. Bakın şey bile devreye girmiyor. A B S bile devreye girmiyor. Anlatabiliyor muyum? Kuru zeminde arkadaşlar gayet başarılı lastikler. Virajlarda gayet rahat, güvenli bir şekilde virajlara girebiliyorum. Yani insana şöyle söyleyeyim, güven veren lastikler. İnsana gerçekten güven veriyor. Çok rahatsınız arkadaşlar. Nasıl durduk arkadaşlar? Şak diye.
Hem de beyaz şeridin üstünde durdu. Lastiklerimiz ya şu ana kadar kullandığım beş yüz kilometre boyunca gayet başarılı. Güzel tutuşu var. Şöyle beş yüz kilometre bu arada. iki yüz rodajdan sonraki beş yüz kilometre. iki yüz rodajı saymıyorum. Toplamda yedi yüz kilometre yaptım arkadaşlar. iki yüz rodaj harici beş yüz kilometredir de motoru kullanıyorum. Gayet başarılı. Ya şöyle söylemem yeterli, bilirsiniz bizim, e, motorların arka A B S'leri çok sık devreye girer. Yani hangi arkadaşım da bunu denediysem arka A B S'nin çok sık devreye girdiğini söylüyor. Bu lastiklerde çok sık devreye girmiyor arkadaşlar. Yani çok aşırı derecede ani fren yapmanız gerektiği zamanlarda devreye giriyor. Yani ben lastikleri o açıdan gayet başarılı buldum. Güven duyuyorsunuz. Güvenli sürüyorsunuz. Yani biliyorsunuz Anlasları ben bayağı bir kilometre kullandım. Son üç bin iki bin kilometrede Anlaslar hiç güven vermemeye başladı arkadaşlar. Güvensiz bir şekilde sürüyordum. Dümdüz pist lastiği gibi olmuştu artık arka lastikler. Ön lastik tutuşu var. Arka lastik o daha tehlikeli bir durum. Sıfır tutuş. Bizim çocuklar buradalar mı? Bizim çocuklar burada yoklar. Hacı abinin çantası, kaskı, dizliği hepsi elinde. Niye takmamış ki acaba? Hani onu elde taşımak daha zor. Bence daha zor. Evet dostlar, lastik test videomuz da bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi lastiklerimiz bu şekilde. Gayet şu an için ilk beş yüz kilometrede memnunuz. Sonrasında yine bakacağız. Herhangi bir sıkıntı yaşarsak yine kanaldan sizlere bilgi veririz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çok sağ olun. Videolarımızı izliyorsunuz. Çok güzel yorumlar geliyor. Çok güzel geri dönüşler alıyorum. Ancak arkadaşlar, izleyip de abone olmayan kişi sayımız daha fazla. Arkadaşlar izlediniz, bari bir abone olun. Abone olmak parayla değil. Yani oraya bir tuşa basıyorsunuz, o kadar. Abone olalım. Beğendiyseniz beğenelim. Beğenmediyseniz <laughs> beğenmeyelim. Yorum yapalım. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada WhatsApp ve Instagram kanallarımıza gelmek isteyen arkadaşlar bana Instagram Boramototv kanalımızdan D M'den ulaşsın. WhatsApp grubumuza dahil olmak isteyen arkadaşlar WhatsApp grubumuza oradan dahil olabilirler. Tekrar kendinize iyi bakın. Güzel sürüşleriniz olsun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.